Ve efendim Aziz Yıldırım'dan Ertuğrul Özkök'e yalanlama geldi. Gazeteci Ertuğrul Özkök, Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım'ın Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye kızgın olduğunu ve savaş açtığını yazmıştı. Hatırlayacaksınız, Ertuğrul Özkök'e göre Aziz Yıldırım tek başına savaşacağım da demişti. Ancak daha önce de gazetecilere köpek diyen Ertuğrul Özkök'ün bu haberine Aziz Yıldırım'dan yalanlama geldi ve Yıldırım ben öyle bir şey söylemedim, o tür çıkan haberlere itibar etmeyin dedi.
Aziz Yıldırım'dan Ertuğrul Özkök'e yalanlama geldi.
Dünyada başka ülkelerin Türkiye'ye yatırım yaptığı
Aziz Yıldırım, Ertuğrul Özkök yalan söylüyor dedi. Gazeteci Ertuğrul Özkök, şike ve örgüt suçundan altı yıl üç ay ceza alan ancak serbest kalan Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım'la yaptığı konuşmayı yazmıştı.
gümüşler.
Ertuğrul Özkök'ün yazısına göre Aziz Yıldırım, Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye savaş açmış ve çok kızmıştı. Özkök'e göre Yıldırım tek başına kalsam da savaşacağım diyordu.
E, biz de dışarıya yatırım yapmalıyız. Bu da bölgede
Ertuğrul Özkök'ün Yıldırım Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye savaş açtı haberi bizzat Aziz Yıldırım tarafından yalanlandı. Aziz Yıldırım, Fenerbahçe resmi internet sitesinden yaptığı açıklamada Ertuğrul Özkök yalan söylüyor dedi. Açıklamada şu görüşlere yer verildi.
Dost sohbetlerinin bilgim dışında haber yapıldığını üzülerek görmekteyim. Bu konuşmalarda hiçbir kişi ya da kurum adı kullanılmamıştır. Kimseye övgü ya da yergi niteliğinde ifadeler kullanılmamıştır. Bu tür haberlere tarafımdan bizzat yapılmadıkça itibar edilmemelidir.
Yazdığı haber bizzat Aziz Yıldırım tarafından yalanlanan Özkök, daha önce de gazetecilere köpek demişti.
yapıyor. Bu da bölgedeki çalışmalar.